Haşereyle mücadeleyi belki sadece sinekle mücadeleyi yaz aylarında sineklerin ortaya çıktığında yapılan bir mücadele gibi düşünebilirsiniz ama bu iş böyle değil. Biz bunu şimdi de yapıyoruz. Özellikle üreme dönemlerinde, üreme yerlerinin farklı farklı olduğu yerlerin neredeyse buraların tespiti noktasında neler yapılabileceğiyle ilgili, hangi tür ilaçların kullanılacağı ile ilgili nihayetinde bir kimyasal bu. İnsan sağlığına tamam zararlı değil ama bunun da bir dozajı vesairesi olması lazım. Bu noktada da Erciyes Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz.
Hem belediye değil, hem laboratuvar.
Ne?
Onlar da belediyenin.